Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün on Ocak günlerden Cuma. Herkese hayırlı cumalar diyelim. Ve anlattıklarımızın yatırım tavsiyesi olmadığını da belirtelim. Sohbetimize, muhabbetimize başlayalım. Diğer videolarda da olduğu gibi. Evet canlar, büyük gün geldi, çattı. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nden tarım dışı istihdam ve işsizlik verileri geldi arkadaşlar. Bu verilerin çok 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 önemli olduğunu ta geçen hafta pazar gününden beri söylüyoruz. Geçen hafta pazardan beri diyoruz ki bu hafta sıkıntılı. Bu hafta ortalık karışık. Fazla e, açılmayın, fazla yüklenmeyin. Gelecek olan verilerin tamamına yakınını olumsuz bekliyoruz. Bu hafta Fed başkanlarının konuşmaları olacak ve bu konuşmaları da olumsuz bekliyoruz diye uyarılarımızı yapmıştık. Nitekim de öyle oldu. Hani arada birisi olumlu bir şey söyler, güzel bir şey söyler de biz de uçar kaçar gideriz. Çünkü hepsinin kötü gelmesini bekliyoruz. Bir tane iyi bütün her şeyi bozar, yükseliriz diyorduk. Hiç Allah rızası için bir tanesi bile güzel bir şey söylemedi bu hafta. Ve baktığımızda Bitcoin sıfır nokta on düne göre, Ethereum'da bir nokta kırk iki düne göre ne yazık ki eksi de sevgili dostlar. Ufak ufak yeşile dönüyoruz sanki piyasada. Bitcoin en azından yeşile döndü yayın esnasında. Aman bırakın dönsün, uçsun, gitsin, e, toparlansın. Evet, şöyle bir başlayalım neler konuşacağımıza. Evet, önce bir gereksiz bir konuşma varmış. Gereksiz bir bilgi vereceğim size sevgili dostlarım. Hani çok önemli bir bilgi değil ama bilin. Şimdi saatlik grafiği Bitcoin'de açtığımızda bakınız sevgili dostlar. Hani bir, iki, üç, dört böyle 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 on dört tane peş peşe yeşil mum geliyor Bitcoin'de. Bitcoin tarihini araştırdığımızda, Bitcoin tarihine, geçmişine baktığımızda sadece iki bin on yedi yılında böyle üst üste saatlik grafikte yeşil mum bir kere olmuş. Bir de bugün oldu. Ne diyelim, hayırlı uğurlu olsun. iki bin on yedide bu geldikten sonra güzel bir boğa yaşadık. İnşallah bu da güzel bir boğanın habercisi olur. Ardından gelen iki tane de kırmızı da bütün hepsini geri aldı. Hocam ne anlamı var diyorsanız işte bu gereksiz bilgi lafım ondan. Daha önce böyle bir e, olay olduğunda güzel bir boğa yaşamıştık. İnşallah gene öyle olur. Gereksizden gerekliye doğru gidelim. Bugünün anlam ve önemine. Neydi bugün anlam ve önemi? Amerika Birleşik Devletleri'nden ortalama saatlik kazançlara bakacağız demiştik. Tarım dışı istihdam ve işsizlik oranları. Ortalama saatlik kazançlar sıfır üç bekleniyordu. sıfır üç geldi. Beklenti dahilinde.
Tarım dışı istihdam verilerine baktığımız zaman yüz altmış dört bin kişi iş buldu. yüz altmış dört bin kişi çalışıyor. yüz altmış dört bin kişinin problemi yoktur diye beklerken iki yüz elli altı bin kişinin problemsiz bir şekilde tarım dışında istihdam edildiği, çalıştığı hiçbir sorunun, yani beklenenin aksine hiçbir sorunun olmadığı görüldü. İşsizlik oranlarına bakıyoruz. İş arıyorlar. Yani Amerika'da ekmek aslanın ağzında. İş yok kardeşim. Hani iş var da biz mi çalışmadık diyenlerin oranı geçen ay yüzde dört nokta iki idi. Gene yüzde dört nokta iki bekleniyordu ama dört nokta bire düşmüş. Yani yeni iş sahaları açılmış. yüzde sıfır bir oranında da olsa yeni iş yerleri açılmış. İnsanlar işinde gücünde, insanlar çalışıyorlarmış burada gelen verilere göre. Hani kötü bir veri mi? Kötü veri. Yani hem tarım dışı istihdam verisi hem de işsizlik oranlı verileri Bitcoin açısından, kripto paralar açısından, hisse senetleri piyasaları açısından, Amerikan borsaları, S and P beş yüz, Nasdaq açısından olumsuz. Ama Amerika'da millet işinde gücünde çalışıyor. Bakın yeni yeni iş yerleri açılmış ve çalışıyor. Amerikan halkı için de iyi bir veri. Şimdi iyi bir veri Amerikan halkı için iyi bir veri ise o zaman faiz indirmeye gerek var mı diye bakıyoruz. Ve piyasanın yüzde doksan yedi nokta üçü diyor ki faiz indirimine gerek yok. Piyasaya para basmaya gerek yok. Piyasada parayı çoğaltmaya gerek yok. E piyasada para yoksa nasıl çıkacak bu Bitcoin? Piyasada para yoksa nasıl çıkacak bu S and P beş yüz? Dolayısıyla hani veriler kötü arkadaşlar, veriler iyi veriler değil ama hani kötünün de iyisi, daha da kötü gelebilirdi. Kötü geleceğini zaten hafta başından söylemiştik. Bekliyorduk kötü geleceğini ama kötünün iyisi diyebiliriz. O kadar da karamsarlığa kapılmaya gerek yok. Zaten beklediğimiz şu yüzde doksan yedi değil de dün yüzde doksan beşti. yüzde doksan beş oranında yirmi dokuz Ocak'ta faiz indirimi yapılmayacağı yönündeydi. Gene öyle oldu. Değişen bir şey yok. Öyle de öldük, bittik, battık. Böyle de öldük, bittik, battık. Kim kurtaracak bizi? Bu ateşlerden kim alacak? Trump alacak diye umut ediyoruz. Trump gelecek diye bekliyoruz. Bazı arkadaşlar da diyor ki ya Trump gelince ne yapacak arkadaşlar? Trump gelecek, işte başkanlık koltuğuna oturacak, senatoyu toplayacak, senatodan kanunları değiştirecek, yeni yeni kanunlar ekleyecek. O kanunlar esnasında protokol böyle bir işleyecek, bürokrasi işleyecek. İşte oy verenler, vermeyenler gibi şeyler yapılacak. Bu iş uzun sürer diyenler var. Hayır arkadaşlar, bu iş uzun sürmez. Niye uzun sürmez? Çünkü bizde de olduğu gibi Almanya'da olduğu gibi, Norveç'te olduğu gibi Amerika'da da sevgili dostlar kanun hükmünde kararname diye bir şey var. Ve bu kanun hükmündeki kararnameleri seçilen başkanlar vaatlerini yerine getirmek için. Hani bir vaadi var seçim öncesi, çok böyle birilerine söz vermiş. Bunu yapacağım, bunu yapacağım, bunu yapacağım diye söz vermiş. Ve iktidar olduğunda eğer o e, gerçekten sözünü tutacaksa, gerçekten bir şeyler yapacaksa, o konuyla alakalı düzeltmelere gidecekse acil durum olarak kanun hükmünde kararname çıkartabilir. Kanun hükmünde kararname çıkartır ve bunun süresi de işte altı aydır, bir senedir, işte on iki aydır, ne bileyim bir şeylerdir arkadaşlar. Bu kanun hükmündeki kararnameler anayasaya girmez. Acil olarak der ki kanun hükmünde kararname Bitcoin'i rezerv para ilan ediyoruz. Bitcoin şu kadar Bitcoin alacağız diyebilir. Kanun hükmünde kararname ile e, spot e, atıyorum Solana E T F'i, Avax E T F'i gibi şeylerin önünü açabilir. Ripple mahkemesini e, bunlar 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 Ripple'ı suçluyorsunuz, bunlar suç değildir diyebilir kanun hükmünde kararnameyle. Dolayısıyla Trump başa geldiğinde her şey birdenbire yukarıya dönebilir. Eğer Trump isterse, eğer dönmezse, eğer bunların hiçbiri olmayacaksa demek ki kandırıldık. Demek ki Trump sözünü tutmayacak demektir arkadaşlar. Ee, yapacak bir şey yok. Trump da sonuçta bir politikacı, siyasetçi. Politika, siyaset eşittir yalancılıktır zaten. Bir kişiye değil, bütün politikacıları, siyasetçileri kastediyorum. Doğru dürüst adamın, adam gibi adamın zaten baktığımızda hani <laughs> daha fazla konuşmayalım. E, siyasetçiler iyidir, güzeldir. Silivri'nin soğukluğu geldi birdenbire aklıma. Şimdi oturacağız Silivri'deki arkadaşlarla tavla oynayacağız. Muhabbet edeceğiz falan filan hücremizde ne gerek var? İyisi mi siyasete fazla karışmadan yolumuza devam edelim. Ama şunu söyleyelim, Trump isterse koltuğa geldiğinin ertesi gününden itibaren bir şeyler yapabilir. Hazır Trump demişken, hazır Amerika demişken bildiğiniz üzere dün Amerika Birleşik Devletleri yasa dışı yollardan ele geçirilen, bu Silk Road'dan ele geçirilen Bitcoin'leri satma kararı almıştı. Adalet Bakanlığı'na yetki verildi. Satın kardeşim bunları, hem de acil olarak satın dedi. Ve piyasada bir panik havası oluştu. Dediler ki eyvah, Amerika altı buçuk milyar dolarlık Bitcoin satacak ve Bitcoin'in fiyatı düşecek, yandı gülüm keten helva diye biz böyle karalar bağlamıştık. El Salvador Başkanı Nayib Bukele de çıktı, dedi ki yaşasın. Nasıl yani ya? Evet arkadaşlar, yaşasın. Çok mutlu oldum bu habere. İnşallah Amerika bir an önce elindeki Bitcoin'leri satar ve Bitcoin fiyatı umarım bir an önce düşer. Bitcoin fiyatında bir indirim olur. Biz de bu indirimden faydalanır, daha çok Bitcoin alırız diye.
Şimdi bir bizim bakış açımıza bak. Eyvah, Amerika Bitcoin satıyor, piyasa düşüyor. Bir de büyük adamların, ülke başkanlarının ki yani var ki adam da bir şey ülke başkanı olmuş. Demin siyasetçilere öyle diyordun, şimdi böyle. E, öyle. Yani siyasette Demirel diyor ya, dün dündür bugün bugündür. Bizde de videonun başı başıdır, bir de sonu sonudur, ayrıdır. E, Nayib Bukele diyor ki çok güzel bir haber, çok olumlu bu haber. İnşallah satarlar, inşallah Bitcoin'in fiyatı düşer. Biz de böylece El Salvador olarak daha çok Bitcoin alırız diyor. Piyasaya moral veriyor. Vallahi adamın bakış açısı güzel, ben beğendim. Peki buralardan bu gelen tarım dışı verileri onlar bunlardan sonra buralardan Bitcoin alınır mı? Ne diyor göstergeler? Bakalım arkadaşlar, Momentum M A C D ikilisi hala sat sinyali veriyor. Hala Allah dönmüş değil. Baba daha neyi bekliyorsunuz Allah aşkına? Allah dönmek için zaten dibin dibindeyiz, öyle değil mi? Neyse, M A C D Momentum sat diyor. Bu tarafa geçiyoruz. Hareketli ortalamalara. Hacim ağırlıklı ortalama doksan beş bin yedi yüzden geçiyor. doksan beş bin yedi yüzün üzerine atmadığı müddetçe, doksan beş bin yedi yüzün üzerinde gün kapatmadığımız müddetçe Bitcoin'e döndük, uçuyoruz, kaçıyoruz, gidiyoruz diyemiyoruz göstergelere göre. Arkadaşlar, spotçulara göre, kaldıraçlı işlem açanlara, işte beş dakikalık grafiklerle, on beş dakikalık yirmi grafiklerle, yarım saatlik grafiklerle işlem yapanlardan bahsetmiyoruz. Ana yönden bahsediyoruz. doksan beş yedi yüzün üzerine atamadığı müddetçe Bitcoin'de sıkıntı devam ediyor demektir. doksan beş yedi yüzün üzerinde iki günlük kapanış görürsek oh deriz, ufak bir rahat bir nefes alabiliriz. Geçiyoruz şu grafiğimize. Bu grafikte vaziyet neydi? En son bir sat sinyali vardı. Sat sinyalinde aşağıda doksan şuralar daha düzgün oldu sanki. Evet, burada inmiş, aha da buraya gelmiş. İnmiş, aha da buraya, inmiş, aha da buraya, aha da buraya. Kaç burası? doksan bir iki yüz bölgesi. Sell sinyali var. Bu sell sinyali buy sinyalini yakana kadar tehlike var. Doğru mu? Doğru. Ama dibe geldiği için arkadaşlar bakınız şurada da dibe geldiği için yukarıya bir hareket gelmiş. Dibe geldiği için bir hareket gelmiş. Dibe geldiği için bir hareket gelmiş. Dibe geldiğimiz için yukarı yönlü bir hareket olabilir. Yukarı yönlü olabilecek bu hareket sevgili dostlar, yukarıya doğru dönecek bilecek bu hareket, daha da kısaltıyorum bu arada pariteleri, yeşili arıyorum. Ee, bu bir e, satış fırsatı olarak değerlendirebiliriz ya da vur kaç olarak değerlendirebiliriz arkadaşlar.
Şu an diyelim ki diplerde. Evet, doksan bir iki yüz doksan beş. Bu bölgeden hep şimdiye kadar yukarı yönlü tepki almış. Hep tepki almış. Yukarı yönlü tepki almış. Arkadaşlar gene buralardan belki bu buraya yine değer. Değdikten sonra gene bir tepki bekliyoruz. Burada arkadaşlar diyelim ki alım yapıyorsunuz. Hemen şimdi alım yapıyorsunuz. doksan bir iki yüzlerin altına mutlaka ama mutlaka şuralara stopunuzu koymanızı öneririm. Özellikle de kaldıraçlı işlem yapıyorsanız. doksan bir iki yüzün altı stoplu long deneyebilirsiniz. Nereye kadar gitmesini bekliyoruz? Şu an için görünen yüz iki görünüyor arkadaşlar. Buralardan alırsınız, yüz ikiden kar satışı yaparsınız. doksan bir iki yüzün altına indiğinde de, şunun altına indiğinde de çıkarsınız, kol kesersiniz. Ne yaptık? Gel koçum sen buraya. Ne yaptık? Yüzde bir buçuk zarar ettik deriz. Tamam mı? Aşağıda. Kar zarar hesabı yapıyoruz. Yüzde bir buçuk zarar ettik. Yapacak bir şey yok deriz. Piyasadan çıkarız. Öbür türlü baktığımızda hani buralardan aldığımızda yukarıda da yüzde on bir nokta on sekizlik bir kar potansiyeli var. Küçük olarak buralardan alım yapılır. Küçük ama. Ana parayı, yani büyük parayı, yüksek parayı güçlü al buralardan yapılmaz. Önümüzdeki haftaya bakacağız. Önümüzdeki hafta gelen verilere bakacağız. Hafta sonuna bakacağız. Neler oluyor, neler bitiyor diye. Şu an için benim kısa vade için e, notum kısa vade için e, yüzde seksen diyelim. Hatta yüzde seksen çok oldu. yüzde yetmiş beş diyelim arkadaşlar. Yukarı. Aşağıya doğru düşme potansiyeli yüzde yirmi beş olarak görüyorum. Gayrı bundan sonra artık top sizde, canınız ne istiyorsa öyle yapın. Benim adım Hıdır, elimden gelen budur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sağ olun, var olun. Abone değilseniz abone olun. Yorum yapmayı biliyorsanız, Türkçeniz yeterli ise yorum yapabilir, bir teşekkür edebilirsiniz. Yorum yapmayı bilmeyen arkadaşlar da lütfen yorum yapmasınlar. Allah'a ısmarladık.